Buyur.
Çekiyorum tamam.
O eski fotoğraf.
Benim bir arkadaşım var.
Onların merkezi de ora. He.
Ay Demirel size ne yaptı söyleyin de.
Şeyini yaptı. Doktorasını yaptı.
He.
Bu şeye gidiyor.
Ne
İbn Sinan Hastanesi var ya.
Ay neden kazık attı?
Başhekimi de onun samimi bir arkadaşı.
Kadınlara
Hüseyin amca bir dakika.
Oraya gidiyor bir gece.
Verdi, biz de kaldık böyle.
Ha, dul kaldı.
Bu tabii dul kaldı.
Şimdi
Dul kaldı. Hızır abi.
Hızır abi sen ne diyorsun?
Hızır abi sen ne diyorsun? O öyle diyor.
Sen ne diyorsun? Söyle.
Ben ne diyeyim?
Yok bir şey değil. Daha.
Ben bir şey diyeceğim yok.
Allah Allah.
Bu parti iyi parti. Başbakan şimdi Türkiye'de daha değil, dış devletler
O başka parti.
Fakat karılara çok önem verdi.
Namussuz.
Karı bulamırsınız yani değil mi?
Karılara çok önem verdi.
Karı bulamırsınız yani.
Ya bir şey veren
Karılara çok önem vermeyeydi bize de bir pay düşmüştü.
Bak laf güzel geldi bak.
Şimdi dulkalara bir de ev verecek.
Parayı Bir gün bir
Ev. Yani sahibi yok.
Aldığın parayı ver üstüne de biz koyup para soba alalım.
Evine yan yana bari bir de bir türkü söyleyin ha.
Sobanın parasını ondan al.
Hızır abi. Şşt. Evine beraber bir de bir türkü söyleyin bari. Güzel ha. He. Vallahi diyorum.
Hızır abi.
Vallahi diyorum bak.
Hadi vallahi.
Güzel
Ne söyleyeyim ben?
Ne bilirsin?
Beraber söyle.
Neydi o türkü ya?
O benim evde geldi kaç defa.
Tamam buradaki başka.
Dayından beraber.
Ziyadin amcayla söyle.
Ne söyleyeyim şey.
Vallahi
Yok Ziyadin dayı çok güzel söylüyor.
Ama kamerayı abi bak.
Yaylalarda bir şey söyle.
Bak internetten bak internetten.
Ne diyeceksin sen? Bir şey
Hadi.
Sen de bu destek.
Kadının Türkçesi bilmem ki.
Tarpının başları sıra sıra başları değil.
Öyle mi?
Önde Hızır asın sonra da sen başla hadi.
Ben daha onlar geçti hacım.
Önce
Ziyadin'in bakırba söyleyecek. Hadi söyle.
Şu dağlar olmasaydı,
ha.
Çiçeği solmasaydı.
Güzel bir tane söyle bak.
Hadi bakayım.
Çiçeği solmasaydı, ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı.
Sen derdini anladım. Karı öldü de hep onunla konuşuyor. Derdi başka.
Ya neden konuşuyorsun?
Hep dolanın fırlar hep karının başına.
Kürdün dediğin ki ulan karıyı karıştırma
Kıymet var ya.
Bir tane daha söyle, söyle de o türkü değil. Senin dediğin bir kelime yani. Bu da olamaz, çiçeği olmaz yani. Böyle sesli bir şey söyle.
Sesli bir şey.
Öyle bak da söyle bak.
Neşeli olsun böyle. Uzun hava.
Gelse söylerim de.
Eniştem değil ki fena türkü söylürdü o.
Kızılday söyle de bir tane.
Söyler söyler. Beyit mi söyler.
Hadi.
Beyit söyle.
Bilmiyorum.
İlahi söyle.
Beyit anlamam ben.
Sen mi bilmiyorsun Hızır dayı?
Ben gidip Turan'ın Ahmet alayım da gelim. O iyi söylüyor.
Neydi?
Ya bir tane söyle canım sen de Hızır abi.
Bir şey de babası Çıktım dağın başına astım bacaklarımı siz de bir şey bilmezsiniz.
Adamın bir demiş demiş ya anama söyleme de ne dersen de. Şimdi de sen bir şey söyle.
Yok.
Ki ben de aklıma gelirse bir şey söyle.
Ha, o arada onun aklına gelsin. Sen söylediğin zaman onun hesabını yaptı.
Ya işte dedim yani.
Yani internette söylemişler. Yani işte şamata yapmışlar. Lan neler söylemişler neler.
Ben söyleyeyim ne söyleyeyim?
Bir kere anlatın.
İki tane Fenerbahçe, iki tane
Merali bir şey söyle. Merali.
Diye söylüyor. Çıktım oraya diyorsun.
Erzurum dağları karıyla boran. Ah yüreğime koydun derdine veran. Sende bulunmaz mı bir kurşun kalem? Yazan erfalı yara yollayam, yara yollayam. Haydi bir kıta aldın sen.
Güzel.
Sıra sen de bir kıta da sen de.
Kızların sesi de güzelmiş.
Güzel tabii.
Evet, güzel. Erzurum Dağları'nın devamını söyle istersen sen de.
Ben de.
Devamını sen söyle. Gerisini.
Gerekirse sen söyle. Bilirsin.
Aziz İsmail'in
Hadi bak Ziyadin dayı.
Kahve falan sana ettim neyledim? Kahve falan sana ettim neyledim? Attın gurbet ele parelerimi. Attın gurbet ele parelerimi. Ahirinde beni silahımdan ettin. Ahirinde beni silahımdan ettin. Kestim mümkünümü çarelerimi. Kestim mümkünümü çarelerimi.
Haydi haydi.
Ben kemlik görmedim hüsnü alada. Ölürem kurtulmam kardeş ben bu yaradan. Ölürem kurtulmam kardeş ben bu yaradan. Ya acelesi gelmedi işte. Şimdi unutuyorsun hakikaten. Öyle mi öyle. Bazı kere işte yalan kadın konuşurum ama buraya geldim işte unutuyorsan kafası dağılıyor.